Üniversite yerleştirme sonuçlarıyla birlikte durumu iyi olmayan öğrencilerimizin burs arayışı telaşı başladı. Evet, ancak kötü niyetli insanlar daha hayatının baharında olan çocuklarımızı burs verme bahanesiyle ağlarına düşürüp dolandırıyorlar. Şöyle ki, gerek topladıkları C V'lerle kişisel verilerine ulaşıp, gerekse e, I B A N bilgilerini alarak ya da C V'lerine ekledikleri fotoğrafları pornografik ortamlara aktararak çocuklarımızı çeşitli suçlara bulaştırabiliyorlar. Burada öğrencilerimize uyarımız kaynağından emin olmadıkları sitelere girmemeleri, kendilerini burs verdiğini iddia eden vakıf dernek olarak tanıtan kişilere doğrudan itibar etmemelerini e, öneriyoruz. Zira bu sonucunda bir yıldan üç yıla kadar basit dolandırıcılıktan yahut üç yıldan on yıla kadar nitelikli dolandırıcılıkta yargılamayla karşı karşıya kalabilirler. O yüzden e, çocuklarımızın durumundan faydalanmak isteyen kişilere fırsat vermememiz gerekiyor. Oltalama yöntemleri, çeşitli oltalama yöntemleriyle devlet kurumlarının e-Devlet'i bile bizzat e, taklit edebiliyorlar. O yüzden kaynağından emin olmadıkları sitelere kesinlikle girmemelerini öneriyoruz. Uzantısı atıyorum e, gov nokta tr yerine com nokta tr yapabilirler. Ünvanı bile bile birebir, hatta e, logosunu bile birebir kopyalayabiliyorlar. Artık yapay zekanın da hayatımıza girmesiyle birlikte dolandırıcılık yöntemleri akıl almaz, sınır almaz bir boyuta ulaştı. Haberlerde dahi ceza profesörü dolandırıldı, bilişim uzmanı dolandırıldı diye çeşitli haberleri siz de okuyorsunuzdur. Bu yüzden yapay zekayla neler yapılabileceği artık sınır almaz bir hale geldi. Gün geçen geçiyor ki daha da bu ileri seviyelere ulaşabiliyor. Bu nedenle çocuklarımızın özellikle e, bilgisinden emin olduğu kişilerden ya da ailesinden yardım alarak bu başvurularını yapmalarını öneriyoruz.
Reklam var.